BORSA TRADER kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe ve beklediğimiz halka arzlar geldi. Mia Teknoloji bizim beklediğimiz bir halka arzdı arkadaşlar. Kanalımızda taslak izahnamesi incelemesi mevcut. Videonun sonuna koyarım arkadaşlar. Baktığımızda Mia Teknoloji bedeliyle sekiz milyon, mevcut pay satışıyla dört milyon beş yüz bin adet, toplamda on iki milyon beş yüz bin adet lotu on beş lira seksen kuruştan halka arz edecekmiş. Konya Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne baktığımızda ise mevcut pay satışıyla yirmi altı milyon adet lotu altı lira doksan beş kuruştan halka arz edecekmiş. Mobilet İletişim Hizmetleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne baktığımızda ise bedeli sermaye arttırımıyla yüz yetmiş sekiz milyon, mevcut pay satışıyla otuz milyon olmak üzere toplam iki yüz sekiz milyon lotu bir lira altmış kuruştan halka arz edecekmiş arkadaşlar. Mia Teknoloji ve Mobilet İletişim Hizmetleri şirketlerimizin taslak izahnamesi kanalımızda mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi videonun sonuna onları koyacağım inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.